Yıl bin üç yüz sekiz. Anadolu Selçuklu Devleti tarihe karışmıştı. Moğol gölgesi altında Anadolu beylikler çağına girmişti. Bu beyliklerden biri Toros Dağları'nın sert yamaçlarında güç topluyordu. Karamanoğulları. Ataları Selçuklu ordusunda savaşmış Türkmen beyleriydi. Şimdi ise kendi sancaklarını dalgalandırıyorlardı. Karaman Beyliği kısa sürede Konya, Ermenek ve çevresine hakim oldu. En dikkat çeken adımları ise bin iki yüz yetmiş yedide ilan ettikleri bir fermanla geldi. Divanda, dergahta, mecliste, meydanda Türkçe konuşulacak. Moğollara karşı defalarca ayaklandılar. Selçuklu'nun mirasını korumak ve Anadolu'da Türk hakimiyetini güçlendirmek istediler. Yüzyıllar boyunca Osmanlılarla hem savaştılar hem de barış yaptılar. Karamanoğulları dağların sert rüzgarında doğdu ve asla boyun eğmeyen bir beylik olarak tarihe geçti.